Merhaba arkadaşlar, bugün T Y T matematik yapamıyorum diyen öğrencilere özel bir video ile geldik. Gayet kolay yapabileceğiniz ve net getirecek konuları söyleyeceğiz. Hemen videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar matematik yapabilmek için bazı kriterlerimiz var. Önce temel işlem yeteneği. Yani siz işlem noktasında gayet yapabiliyorsanız, bunlara hakimseniz aslında konulara çalıştığınızda anlamayacak bir şey yok. Bunun için bu kadar önyargıyla yaklaşmanıza hiç gerek yok. Önce bu ileride size söyleyeceğim konulardan seçtiklerinizi video anlatımdan dinleyip üzerine soru pratiği yaptığınızda gayet yapabilecek duruma gelebilirsiniz. Dikkat etmemiz gereken ikinci bir nokta ise sayısal mantık. Biliyorsunuz ki artık T Y T matematik soruları klasik sorulardan ziyade daha yoruma dayalı yeni nesil sorulardan oluşmakta. Sayısal mantık becerinizin gelişmiş olması lazım. Bunu da tabii ki hani konu anlatımını dinlediğinizde ya da buna yönelik sorular çözdüğünüzde gayet bu becerinizi geliştirebileceksiniz. Yani bunu da iyi bir noktaya getirdiğimizde T Y T matematikte yapılmayacak bir şey aslında kalmayacak. Ve en önemli nokta boş geçme. Şimdi bazı öğrencilere bakıyorum, matematiğe karşı çok önyargılılar. Yani ben hiç yapamam kafasında hiçbir soruya bakmıyor denemede. Ya da hiçbir konuyu çalışıp da soru çözmeye çalışmıyor. Ya ben zaten yapamam, ben anlayamam. Yani bu şekilde düşünürseniz elbette yapamazsınız, elbette anlayamazsınız. Bir şekilde uğraşmanız lazım. Denemelerde bakmanız lazım. Bu soruyu ben yapabilir miyim? Yapabileceğim sorular var mı? Onları bulmalısınız, uğraşmalısınız. O an çözemediyseniz sonrasında çözümünü izleyip öğrenmeniz lazım. Bu şekilde uğraşırsanız, elinizden geldiğince bir soru, iki soru yapmaya çalışırsanız bu sorular sürekli artmaya başlar. üç olur, beş olur. Bu şekilde netlerinizi arttırabilirsiniz. Ama bir yerden başlamanız lazım. Siz kaçtığınız takdirde, ben yapamam düşüncesine girdiğiniz takdirde hiçbir zaman olmayacak. Onun için ne kadar bir şeyler toparlayabilirseniz aslında sizin için o kadar faydalı olacaktır. Yani matematik sorular üzerinden ilerleyen daha beceri temelli bir ders olduğu için aslında hata yaparak öğreniyoruz. Deneyeceğiz, yapamayacağız, hata yapacağız. Buradan öğrenmemiz gereken şeyleri öğreneceğiz. Sonra tekrar uğraşacağız, tekrar yapmaya çalışacağız. Bir önceki tecrübelerimizde sayesinde bu sefer daha rahat bir şeyler yapmaya başlayacağız. Bir yorum katabileceğiz. Bu şekilde aslında üzerine koya koya pes etmediğimiz takdirde matematik yapılmayacak bir ders asla değil. Şimdi arkadaşlar T Y T matematikten en çok çıkan konulardan ve rahat halledebileceğiniz konulardan bahsedeceğim size. Bu listeden ister zamanınız varsa tüm konulara çalışırsınız ya da atıyorum hedefiniz daha düşük nettir. Daha başlardan beş konu ne kadar yetecekse size seçip onları da çalışıp sınavda yapabilecek duruma gelebilirsiniz. Şimdi konuların yanında ekranda görüyorsunuz parantez içerisinde sayılar yazıyor. Bu sayılar sınavlarda ortalama çıkan soru sayıları. Örneğin temel kavramlar üç soru çıkıyor. Temel kavramlar bir giriş konusudur. Çok altında konu vardır, büyüktür ama toplamda da üç soru çıkar aslında. Sayı basamakları iki, bölünebilme kuralları, rasyonel sayılar, basit eşitsizlikler, mutlak değer yani diye konularımız gidiyor. Burada aslında genel olarak matematikte ilk on iki konu dediğimiz konulardan EBOB, EKOK harici hepsi var. EBOB, EKOK da daha son zamanlarda sorulmadığı için özellikle onu koymak istemedim. Buradaki konular zaten problemler öncesi konulardır. Yani problemler içinde Bu konuları yapabilmek lazım. Önce zaten bu konulardan çalışmamız lazım. Garanti soru geliyor. Sonrasında matematik için şöyle bir nokta da olacak aslında. Bu konulara hakim olunca problemlerde özellikle çalışılacak bir şey yok. Yani problem sorularını çözebilmek için problemler özelinde pratik yapmamız lazım. Problem sorularını çözmeye çalışıyor olmamız lazım. Bu konulara hakim olursak denemelerde olsun soru bankalarımızdaki problem sorularıyla da uğraşmaya başlayabiliriz. Yani sadece deneme sınavlarında bile problemlerle uğraşsanız, çözmeye çalışsanız onlar sayesinde oradan da soru yapabilecek duruma gelebilirsiniz. Bu da sınav için güzel bir artı olacaktır size. Matematiğin yanında tabii ki bir de geometri konularımız var. Geometriden de halledilebilecek konular var. Çok aşırı kötü değilseniz, çalıştığınızda yine yapabilecekseniz geometriden de birkaç konuya bakmanızı öneririm. Örneğin konularımız doğruda açı bir soru gelebiliyor, üçgende açı bir soru gelebiliyor, eşkenar üçgen, üçgen kenar bağıntıları, dik üçgen, ikizkenar üçgen. Yani bu konuların her birinden birer soru geliyor. Hani T Y T geometri zaten daha açılar, üçgenler ağırlıklı sorular geliyor. Bunlara çalıştığımız takdirde gayet iki üç net çıkartabiliriz. Bir bakmanızda fayda vardır. Ama yok yani matematiği bir şekilde yaparım da geometri hiç yapamam ben zaten diyorsanız tabii ki çok da vakit kaybetmeniz, özellikle uğraşmanıza gerek yok. Matematikten daha çok konu öğrenebilirsiniz. Şimdi bu konuları tabii ki YouTube'da birçok kaliteli hocamız var. Sizin de hoşunuza giden bir hocadan dinleyebilirsiniz. Daha sonra dinledikten sonra kesinlikle bol bol soru çözmemiz lazım ve bazı konuları seçerek çalışacağımız için o konulara daha çok yoğunlaşmamız lazım. Bir kitaptan bir kesin çözmeliyiz. Bu ikinci kitapta olabilir. Yani denemelerden ziyade burada tabii ki biraz daha özel o konuya yönelik soru çözmeye daha çok odaklanmamız lazım. Çünkü zaten belli başlı konularda en iyi hale gelmeye çalışıyoruz. Soru kaçırmayacak duruma gelmeye çalışıyoruz. Bunun için bol bol pratik yapmak zorundayız. Deneme sınavlarındayken de bu çalıştığımız konulardan gelen sorularla mutlaka uğraşmanız lazım. Sonrasında yapamadıysanız da çözümlerini öğrenip bu şekilde devam etmeliyiz. Sonuç olarak arkadaşlar hedefiniz beş olabilir, on net olabilir, on beş net olabilir. Aslında gayet bir şeyler yapabilirsiniz. Hedefinize göre, zamanınıza göre buradan konu seçip çalışmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Başka çalışmayla ilgili ya da konularla ilgili aklınıza takılan bir şey varsa aşağıda yorumlar kısmında bize sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.